Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Kütahya yöresine ait e, bir oyanın yapılışını anlatacağım. Çarkıfelek oyası. Bu oyamız e, telin üzerine yapılan bir oya. Yani e, zemin kısmı tel olacak. Teli yaptıktan sonra üzerine oyalarımızı yapacağız. Bugün böyle bir oya modeli çalışacağız. Bükülmemiş suni ipek bu. Biz elde büküyoruz. Bunu e, telin üzerine saracağım. Yani bükmeden önce saracağım ki daha düzgün kaplasın. E, cetvelim var. Cetvelimle yirmi altı santim telimi ölçeceğim ve yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, telimi yirmi altı santimden kesiyorum. Ben otuz numara tel kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü çok farklı yerlerde tel kullanıyoruz. Kalın olmasını istemiyorum. Bu kullandığım tel otuz numara. Siz kırk numara alabilirsiniz. Yeşil sürekli yapacaksanız yeşil de satılıyor bu tellerin. Onu alabilirsiniz. Ben beyaz alıyorum. Çünkü çok uzun süreli aynı oyayı çalışmıyorum. Şimdi ipimi alıyorum. Biraz çift katlı geldi ipim. Evet arkadaşlar, şimdi telimi kestim. Uç kısmını çok az kıvırıyorum. Sonra ipi içinden geçiriyorum. Bakın şimdi, pardon, şurasını taktırdım. Bu kısmı ipin ucu. Diğer kısmı hala yumakta takılı. Bu şekilde geçiriyorum. Teli kaplayacak kadar bir bırakıyorum burada arkadaşlar. Yani tek katı iki kat haline getirmiş oluyorum. Hem de buraya bağlıyorum. Ve ucunu sıkıştırıyorum. Ve tırnaklarım bu işe yarıyor işte. Biraz uzun olursa daha rahat çalışıyorum. Evet, bu şekilde sıkıştırdım ucunu arkadaşlar. Bakın. Daha sonra ipi iki katlı hale getirdim. Kamera olduğu için takılabilir burada. Onun için dikkatli bir şekilde şöyle yandan tutayım. Hiçbir yere takılmaması lazım. Bakın, teli parmağımın arasında tutuyorum ama çok sıkı değil, dönebilecek kadar. Buradan da teli döndürüyorum. İpi de avucumun içinden yavaş yavaş bırakıyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Çok gevşek bırakmıyorum. Dengeli bir şekilde ipi vurdukça teli de kendime doğru çekiyorum ve ileriye doğru telimi kaplıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar makineyle yapıyor ki onlar alışık, her zaman yapıyorlar bu işi. Alışık değilseniz çok yapamazsınız o şekilde. Çok hızlı oluyor o işlem. O sürekli yapanların yapabileceği bir şey. Siz bu şekilde kaplayabilirsiniz tellerinizi.
Ne zamana kadar kaplayacağım bunu? Son bir santimim kalana kadar. Bakın bu şekilde döndürerek gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son bir santim kaldı. Ve telimi biraz önce iki kat yaptığım kısmı dışa getiriyorum. Bakın. Orayı keseceğim biraz sonra. Diğer kısmı bir santimlik kısmı üst üste getiriyorum. Şimdi artık ipimi alt tarafında kesiyorum, uzun kısmını. Şimdi buradaki çok önemli bir nokta ve zor nokta. Elimde hem ikisini birbirine bağlıyorum hem de kaplamaya devam ediyorum. Zor bir işlemdir, kolay değildir arkadaşlar bu teli yapması. Oyayı yapmaktan daha zordur bazen. Onun için bunu hazır yapıp satan arkadaşlar var. Bazı arkadaşlar oradan alıyorlar. Yapmak çok zaman kaybı olduğu için. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Asla elinizi kıpırdatmayın. Açılmasın. Tabii ellerimizde zaten iğne oyası yaparken didikleniyor. O yüzden biraz daha hırpalanmaya müsait oluyor ipimizde. Evet, bu şekilde başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi başa kadar geldim. Çok fazla da yapmayın ki kalın olmasın burası. Şimdi yapmam gereken işlem, buradan geçirerek düğüm atıyorum. Burayı yerleştiriyorum. Tekrar aynı şekilde düğüm yapıyorum ve yerleştiriyorum. Aynı şekilde üç kez bunu yapıp buraya yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar yerleştirdikten sonra ipimizi buradan kesiyoruz. Diğer başlangıç kısmındaki telimizi de dikkatlice kesiyoruz. Ve hemen burayı yakıyoruz ki toparlasın. Dağılmasına fırsat vermeyeceğiz bu kısmı. Bu şekilde telimizi hazırladık. Gerçekten zor bir tel bu arkadaşlar. Şimdi alt kısmında küçük bir göz oluşturarak yedi kez burayı sarıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın bu şekilde yedi kez sardık. Hatta şurada biraz daha telimiz kalmış. Onu da kesiyoruz. Evet, şimdi bu şekilde bir telimizi oluşturduk. Burası buruldu bile, burulmaması lazım. Evet, elimizle düzeltiyoruz burayı arkadaşlar. Şimdi gerdirdim güzelce. Zor kısmı burası. Evet. Şimdi ikiye böleceğim bunu. Eşit iki parça olması gerekiyor. Tam ortaya getiriyorum. Ve bakıyorum ikisi birbirine eşit mi arkadaşlar? Evet, eşit iki parça oluşturdum şimdi burada. Şimdi bunlardan da üçer tane yapacağım. Şimdi bunu yapmak için benim kendi bir yöntemim var. Burayı ayırdım, burayı da ayırdım. Bir baş parmağı mesafesi bırakıyorum. Buradan da bir baş parmağı mesafesi alıyorum bakın. Daha sonra bu baş parmağımın hizasını elimi getiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kez buruyorum. Daha sonra hemen ortadakini yapayım ki kenardaki daha kolay olur. Şimdi bunu da getiriyorum aynı şekilde tam dibe ve tırnağımla tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, şimdi kenardakini, yani tam baştakini diyeyim. Aynı şekilde sıkıca tutuyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde üç tanesini oluşturdum arkadaşlar. Diğer taraftaki parçaya da aynı işlemi uygulayacağım şimdi. altı tane bu şekilde tel yapmış olacağım. Evet. Şimdi yine baş parmağımı koyuyorum. Buradan da bir baş parmak mesafesi. Şöyle. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım şimdi arkadaşlar.
Açıyorum. Aşağıya indiriyorum. Alttan sıkı tutuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada sıkıştığı zaman hemen makasımızla uç kısmını açıyoruz tekrar arkadaşlar. Evet, en sonuncuyu da bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde telimizi yapmış olduk. Evet, şimdi telimiz hazır arkadaşlar. Düzeltiyoruz telimizin uçlarını. Şimdi oyamızı yapmaya başlayacağız bunun üzerine. Tabii bunu ilk seferde bu kadar rahat yapamazsınız arkadaşlar. Ben bile birkaç tane yaparım. Yan bozuk yapabilirim. Çünkü ara verdiğiniz zaman olmuyor. Bunu hemen başlamışken hepsini birden yapmanız lazım. Ama ilk iki üç tanesini bozma ihtimaliniz var tabii ki arkadaşlar. Telimiz hazır bu şekilde. Oyamızı yapmaya başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi telimizi hazırladık ve oyamızın göbeğini yapacağız. Şimdi göbeği yapmak için şu iki telin arasını açıyoruz. Ee, yazmaya dikilecek kısım ve diğer çiçekleri yapacağımız kısım. İlk baştaki gözümüzün olduğu yere iki telin arasına ipimizi bağlıyoruz. Teli tutarak çekiyoruz. Teli bırakmayın elinizden, açılmasın bu kısmı. Şimdi buraya bir tane zürafa yapıyoruz. İpi uzun taktım. Ee, bir tane ip yetsin, bir sap ip diye. Şimdi bir tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Bu zürafanın içine geriye geliyorum. Ve aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Çok yavaş yapın arkadaşlar. Özellikle de yeni öğreniyorsanız yavaş yapın işinizi. Acele ederseniz düğüm olur, bozulur. Yine aynı yere batarak bir tane daha zürafa oluşturuyorum buraya. Bakın, iki tane zürafa oluşturdum. Sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Gözeme işlemi diyoruz buna. Daha sonra aynı yere batarak bir tane arttırma işlemi yapmış oldum. Bir tane zürafa oluşturdum buraya. Sonra geçerken bir tane daha zürafa yapıyorum. Diğer ilmeğe geçtim. Şimdi yine aynı yere batarak üç tane zürafa oluşturuyorum.
Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Gözeme işlemi yapıyorum. Ve eksilteceğim artık. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Pardon, üçüncü zürafa, iki zürafa oldu. Daha sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Ve yandaki zürafaya geçerek bir tane zürafa oluşturuyorum. En son zürafanın üzerine geriye geliyorum ve sıfırlamak dediğimiz işlemi yapıyorum. Alttaki ipimi kesiyorum. Daha sonra ipimi uzatarak aşağıya iniyorum. Evet, bu şekilde ilk yüzümü tamamlamış oldum. Daha sonra diğer telin arkasından geçirerek diğer iki telin arasına aynı işlemi yapıyorum. Hepsinin arasına yapacağım. Toplam yedi tane bu şekilde küçük yapraklarım olacak burada. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci yaprağımda çalıştım. Ortadaki. Evet, şimdi alta indim. Yine bu telin arkasından geçerek ilk başladığım yaprağa geliyorum ki aralıkları eşit görünsün. Evet, bu şekilde yaparak krem rengi kısmımızı tamamlamış olduk. Şimdi elimizle düzeltiyoruz. Biraz açılıyor zaten şey yapınca arkadaşlar. Ne kadar küçüktü göbeğimiz ama teller e, krem rengi kısmını yaparken mutlaka biraz açılıyor böyle arkadaşlar. Onun için biraz böyle çekebilirsiniz telleri hafif ortayı daraltmak için. Çok da çekmeyin, açılabilir daha çok. Evet, bu şekilde telimizi tamamlamış olduk. Şimdi kenarlarını yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi telimizi hazırlamıştık. Göbeğini de yaptık. Şimdi altı renk çalışacağız. İlk baştakine ben fıstık yeşili yaparak başlıyorum. Şimdi en baştaki halkamızın içine ipimizi bağlıyoruz. Yine bir tane zürafa yapıyoruz. Biraz önce yaptığımız gibi. Daha sonra yaptığımız zürafanın içine geriye geliyoruz. İki tane zürafa yapıyoruz buraya. Krem rengini yaptığımız gibi arkadaşlar. iki, üç, iki, bir, sıfır şeklinde yaprağımı tamamlayacağım.
Evet, iki tane zürafamı yaptım. Daha sonra ipimi geriye getireceğim. Üç tane zürafa oluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yaprağımızı tamamladık. Alttaki ipimizin fazlalığını kesiyoruz ve aynı yere ipimizi uzatarak iniyoruz. Evet, bu şekilde. Üç tane yaprak çalışıyoruz aynı şekilde yaparak arkadaşlar. bir, iki, üç, iki, bir, sıfır şeklinde. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yaprağımı da yaptım buraya. Üçüncü yaprağımı da aynı şekilde çalışacağım. Bir zürafamı yaptım. İçine geriye geldim. İki tane zürafamı yapacağım. Allah Allah, bismillah. Acele de etmiyorum ama dolaştırabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra üç tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra da eksilteceğim. iki, bir, sıfır şeklinde. Evet arkadaşlar, devam ediyorum böylece. Evet arkadaşlar, en son yaprağımı da aşağıya inerek bitiriyorum. Ve ipimi kesiyorum. Buralarda biraz ipler tülermiş. Onları da temizliyorum. Evet, bu şekilde yaparak yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Diğer altı göze de farklı renklerde yapraklarımı çalışacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, her renkten çalışarak pembe, mavi, kırmızı, lila ve turuncumsu bir sarı renklerde yaparak oyamı tamamlamış oldum arkadaşlar. Daha sonra buradan e, yazmamızın üzerine, kayığın üzerine dikilecek oyamız. Şu kısımdan üçgen yaparak, onunla ilgili videolarım var zaten. E, isterseniz bunu bu şekilde takılarda da kolye, küpe e, gibi yerlerde kullanabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle ben de bunu küpe olarak kullanacağım bu şekilde. E, aparatın üzerine takarak güzel bir aksesuar, otantik bir aksesuar olacak inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. İyi günler diliyorum arkadaşlar.